Red vs Red vs Black vs Blue. İkinci bölüm. Red wins. Dun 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 dun. Abone ol, like at. Red wins. Arkadaşlar, bu arada daha fazla böyle video gelmeyecek. Yani bu son videodu. Demek istedim arkadaşlar. Red vs Blue vs Green vs Black gelmeyecek. Çünkü arkadaşlar benim başka rengim yok. Yani arkadaşlar başka rengim olunca arkadaşlar size haber veririm. Devamını çekerim. Yani arkadaşlar final bu. Finali de arkadaşlar göz gibi Red kazandı. Yani arkadaşlar neredeyse 3 tane bölüm, yani mesela Green Red vs attı. Red yendi mesela. Bak mesela Blue ile Red vs attı. Blue yendi. Ama arkadaşlar normalde Blue yenemedi. Red kolay kolay ölmez. İlla arkadaşlar illa onun ateşi var ya böyle. Böyle kolları böyle çok böyle kalın oluyor. Onun kalın olmaması lazım. İnce olması lazım. İnce olmazsa arkadaşlar Red yaşıyor. Arkadaşlar bugün de göz gibi Red vs Blue vs Black yaptık. Hadi bay bay. Abi video 2 dakika sürmüş lan.